Video iki part oynanış attım. Şimdi oyunu tamamen size açıklıyorum bütün detaylarıyla. Kafama uyuşmayan sadece iki şey var, tamam mı? Bir de ekstra bir de teori var üzerine. Hazır mısınız? En baştan başlıyorum. Günlerden bir gün bir kadın bir adamla evleniyor. Adam işte tam bir böyle şey uzmanı, mantar uzmanı. Bir adamla evleniyor. Sonra bu kadın hamile kalıyor ama çok eski zaman olduğu için çocuklara işte şey bir şey yapamıyorlar hani şey bakmak falan. Dur anlatınca sevecek dur. O anlamadı o yüzden. YouTube'dan tekrar izleyeceğim. Güzel olabilir. Çok Müge Anlı oldum. Bir ara çok deli teorilere girdik. O hiçbiri çıkmadı. <laughs> Neyse. Kadın hamile kalıyor. Çocuğu doğuyor. Ama ikiz doğuyor. İkiz doğmasını beklemiyor. Bunlardan onu doğuran ebe diyor ki bir tane çocuğun senin ölü doğdu. Ölmüş biri de diyor. Ve çocuğu kendisi alıyor bu ebe. Bu kendi öz annesiyle yaşayan insan, kızın ismi Hana. Bu ebe bir çocuğu kaçırıyor. Götürüyor. Şerefsiz ebe. Belki de gerçekten öldü sandılar. Ebe sonradan fark etti gerçekten ölmediğini. Orayı bilmiyoruz. Bu ebe kızı büyütüyor. İsmine de diyor ki Eve. Senin adın da Eve. Eve. <laughs> Havva olan. <laughs> Senin adın da Eve diyor. Bu kızımız bu arada <laughs> ben şeyi değiştirmemişim ama hemen çok çabuk değiştirirken tekrar söyleyeyim. Sonradan bizim bu kızımız bu iki kız dışarıda günlerden bir gün rast geliyorlar, kesişiyorlar. Bunlar çok şaşırıyor. Hatta uzun bir süre oha yansımam benle konuşuyor diyor. Uzun bir süre böyle aa ma aa aa falan oluyorlar, şaşırıyorlar. Sonra birleşmek istiyorlar. Bunlar birleşmek istiyorlar ve 5 yaşında Hannah Eve'i evine alıyor ve çatı katında yaşamaya başlıyor Eve. Ama bunlar aynı insan oldukları için ve daha 5 yaşında oldukları için sürekli çatı katında duramazlar. Yemek yemeleri lazım. İşte bilmem ne yapmaları lazım falan. Bunlar şöyle bir şey yapıyorlar. Bunlar aynı kişi ya, birebir ikiz ya, benziyorlar ya birbirlerine. Bir de şimdi birisi çok güzel bir hayat geçirmiş, öbürü şey yani kimin kimsesinin olduğu bile belli değil. Biri yetiştirmiş ama kim yani? Sonra bunlar diyorlar ki bir gün sen dışarı çık Hana olarak, bir gün ben çıkayım dışarı Hana olarak. Ve hayatlarını böyle bir süre sürdürüyorlar. Birinin başına bir şey gelse, dizi yaralansa öbürü de dizini yaralıyor. İşte birinin dişi kopsa öbürü de dişini kopuyor. Çünkü insanların onları anlamamaları lazım. İkisinin aynı insan olduğunu. Birkaç hikaye anlatıyor. İşte Hana okula gitmiş, hazırlanıp okula gitmiş. O sırada çok kişi gelmiş Eve'in. Çatı katından inmiş aşağı.
Annesi görmüş. Aa sen burada ne yapıyorsun? Çabuk git giyin okula git diye kızmış ve dönmüş. Mesela Eve'in de içine oturanlardan bu. Ben burayı bir YouTube açacağım için birazcık chat'e bakmıyorum. Kusura bakmayın. Hemen birazdan döneceğim tekrar. Sonra bunlar bir çocukla tanışıyorlar. 17 yaşlarına geliyorlar. 16-17 arası. Bunlar artık genç kız. Bir çocukla tanışıyorlar. Bu çocuğun adı Simon. Simon'la randevuya çıkıyorlar. Simon bu arada ailesi zengin. Simon'la randevuya çıkıyorlar. Prensesler gibi olursun bu çocukla olursan yani. Randevuya ikisi birden gitmek istiyor. Karar veremiyorlar kim gitsin. O yüzden sırasıyla gidiyorlar. İşte bir Eve gidiyor. Simon'la konuşuyor. O tuvaletteyken öbürü geliyor tekrar falan. Böyle sıralı gidiyorlar. Hannah biraz bencillik yapıyor. Ve bunların hani eşitlik kurallarını, bu gidip üstlerini değiştirme kurallarını falan birazcık kırıyor. Ve ertesi gün dışarı çıkacağı gün olduğu için, onun şansı olduğu için Simon'la sevişiyor. Şans o şans o gün hamile kalıyor Simon'dan. Ve şey buna çok kızıyor. Eve buna çok kızıyor. Ve ayrılmak zorunda kalıyorlar. Çünkü evlenmek zorunda kalıyor. Hannah Simon'la evlenmek zorunda kalıyor. Bu arada 17 yaşındalar. Hannah Simon'la evlenmek zorunda kalıyor. Eve de çıkıyor hayatlarından. Dışarıda onu kimse tanımasın diye bir tane peruk takıyor. Uzun sarı saç bir peruk takıyor ve geziyor. Eve olarak. Hannah hamile olduğu için Eve hamile değil. Bunlar aynı evde yaşayamıyorlar. Ama yaşamak istiyorlar. Eve bırakmak istemiyor Hannah'yı ve Hannah'nın yaşadığı hayatı yaşamak istiyor. Bu yüzden Eve de hamile kalmaya çalışıyor. Tanıdığı biriyle olmasın diye başka insanlarla tanışıyor. İşte kötü kötü adamlarla tanışıyor. Evsizlerle tanışıyor ve STD kapıyor bir tane adamdan. Hatta evli olduğunu söyleyen bir tane adamdan STD kapıyor. Maalesef böyle kötü kötü şeyler yaşıyor Eve. Ama bir türlü hamile kalmıyor. Evlendikten kısa bir süre sonra Hannah bebeğini düşük yapıyor. Ve artık tamamen morali perperişan oluyor yani. Hannah ile buluşuyorlar. Ve Hannah diyor ki Eve'e hani artık sen gel benle yaşa. Artık bebek de yok ortada, hiçbir şey yok. Artık Hannah da hamile değil. Böylece 17 yaşlarında, artık 17-18 arası bu. Bu yaşlarda Eve tekrar Hannah'nın evinde yaşamaya başlıyor, çatı katında. Bunlar tekrar bir gün o gidiyor, bir gün o geliyor, bir gün o gidiyor, bir gün o geliyor. Hannah hala Simon'la evli bu arada. Teknik olarak Eve de evli. Bir gün o iniyor, takılıyor. Bir gün o iniyor, takılıyor. Eve bazen sarı peruğunu yine takıp dışarı çıkıyor bu sefer. O Hannah dışarıdayken de dışarı çıkıyor. Çünkü Eve artık hani sarı peruğunu takınca farklı bir insan olduğunu düşünüyor. Sonradan Hannah yine kıskanıyor. Simon'la yatmasını istemiyor, kalkmasını istemiyor falan. Aa, bir şey kaçırdım, bir şey anlatmaya kaçırdım. Çok özür dilerim. Bu detayı kaçırdım.
Bebek düşük yaptıktan sonra aynı evde yaşamak istiyorlar ama yaşayamıyorlar. Çünkü Hannah ve Simon, Simon'ın ailesinin evinde yaşıyorlar. Çünkü paraları yok. Simon işinden olmuş, bombok bir yerde çalışıyor falan. Bu iki kardeş de bunu konuşuyorlar. Kız diyor ki gidemeyiz diyor. Simon'ın ailesi, hani ailesiyle yaşıyoruz biz diyor. Bu yüzden Eve, yani Eve şeyde yaşıyor bu arada. Eski aile evinin çatı katında yaşıyor. Kimseye görünmeden yaşamaya çalışıyor. Sarı peruğunu giyiyor o sıralarda. Eve anne ve babasını öldürüyor. Kendi evlerindeki anne ve babasını öldürüyor. Mantarla öldürüyor. Mantarla zehirliyor. Çünkü mantarlar konusunda uzman. Ama babası tabii buna dikkat etmiyor. Eve bunları öldürüyor. Böylece ev Hannah'ya miras kalıyor. Hannah ve Simon eve yerleşiyorlar. Şimdi az önce dediğim yere tekrar dönüyoruz. Hannah ve Simon takılıyor. Eve ve Simon takılıyor. Hannah yine kıskançlık yapıyor vesaire vesaire. Simon araları çok iyi değil Hannah'nın. Çünkü hamile kaldığı için evleniyorlar. Biraz zoraki oldu. O yüzden çok fazla şey yapmıyorlar. Birbirlerine çok fazla tartışıyorlar falan fistan. Sonra bir gün, buraya yine birazcık boşluk kaldı ama bir gün bundan 10 yıl sonra Hannah tekrar hamile kalıyor. Hannah kalıyor ama. Yine şans eseri Hannah hamile kalıyor. Bir gün burayı hiç anlayamadım ama elimden geldiğince iyi anlatmaya çalışacağım. Hannah'nın doğum gününde Simon'la Hannah kavga ediyorlar. Hannah burayı birazcık şey yapıyor. Nasıl derler? Değişik anlatıyor işte. Ne bileyim bir şeye sinirlendim. Annesi aradı beni, saçma sapan şeyler söyledi falan tarzında böyle aptal saptal nedenler veriyor. Simon ona bir ayna hediye etmiş. Simon bu arada cam işleriyle uğraşıyor. Bir ayna hediye ediyor. Hannah Eve'in sürekli Simon'la yatmasından dolayı Eve'e çok sinirleniyor. Hatta Hannah böyle yok senin işte kaburganla şunu yapacağım bilmem ne diye şarkılar bile söylüyor. Hannah Eve'den bu kadar nefret ediyor aslında. Simon ona ayna aldığında aynaya bakıyor ve Hannah aynaya bakmayı sevmeyen bir insan. Çünkü aynaya her baktığında aklına Eve geliyor. Kuzgun. Çok teşekkür ederim desteğin için. Of, bu intro için de özür dilerim. Prime'ını bana harcadığın için çok teşekkür ederim. Aramıza çok hoş geldin. Bitiyor neredeyse. Bunlar sinirleniyor. Hannah sinirleniyor. Aynayı kırıyor. Ve orada kazayla mı yoksa bilerek mi tam olarak anlamadım. Bilerekse zaten üstüne bir sürü teori çıkar. Aa, baştan anlatırım bak anlattım. Ayna parçası Simon'ın boğazını kesiyor ve Simon ölüyor.
Hannah Eve'i çağırıyor. Eve de geliyor. Eve diyor ki sen hamilesin. Tamam mı? Simon da artık yok. Bundan sonra önemli olan tek şey senin bebeğin diyor. Sen bunu gidip itiraf edersen hapiste yatarsın diyor. Ve benim de hayatım böylece bitmiş olur diyor. O yüzden en önemlisi şu an senin karnındaki bebek diyor. Bunlar hep beraber Simon'ın cesedini olduğu yerde işte kanları falan siliyorlar. Simon'ın cesedini bodruma indiriyorlar ve orada bekletiyorlar. Aradan birkaç gün geçiyor. Tam olarak <laughs> 18'i ve 27'si değil mi? O gün Hannah gidip kayıp başvurusu yapıyor Eric'le ilgili ki kasetlerin ilki de öyle başlıyor. Benim kocam kayboldu. Adı Simon. Şöyle şöyle böyle böyle şöyle şöyle. YouTube'dan izlersin. Bir. Benim kocamın adı Simon. Benim kocamı bulun. Bu onun resmi, bu onun saati, şu onun şeyi bilmem ne. 18'ine gidip bu ifadeyi veriyor. 25'ine tekrar ifadeye çağırıyorlar. İşte bu sefer değişik şeyler sormaya başlıyor. İşte seks hayatını sormaya başlıyor ona. İşte sarı saç bulduk diyor. Sarı peruk bulduk. Sarı bir peruktan çıkma bir saç teli bulduk diyor cesedin yanında. Bu ne diyor, bunu açıkla. Cesedin değil ya. Özür dilerim. Bu 30'u. Çok özür dilerim. Ben 25'inden bahsediyorum. 25'inde suratı mor Hannah'nın. Ve anlatıyor nasıl işte ailesinin öldüğünü, işte eve nasıl taşındıklarını falan fistan anlatıyor. Aradan yine günler geçiyor. Yıl aman 27'sinde Simon'ın cesedi bulunuyor. Ve Hannah diyor ki ben o gün Simon'la tartıştım. Sinirlendim çıktım. Önce Simon çıktı, sonra ben sinirlendim çıktım dışarı. Arabaya bindim, sürdüm Allah sürdüm sürdüm. Hatta bir ara bir şey bile yaşadım. Küçük bir kaza bile yaşadım. Sonra sürdüm Allah sürdüm sürdüm sürdüm. Bir baktım Glasgow'a gelmişim. Sonra çok yorgundum. Arabaya bir köşeye çektim, uyudum. Sabah çok moralim bozuldu. Simon'la işleri düzeltmek istedim. Cuma sabahı böyle, cuma gecesi böyle oluyor. Cumartesi sabahı geri dönüyor eve. Anlattığına göre bu şeyde kayıtlarda anlatıyor. Geri dönüyor. Keşke chat'i kaldırsaydım ya. Neyse. Chat'i umursama YouTube. Hannah geri döndüğünü söyle. Bunlar hep uyduruyor bu arada. <laughs> Geri dönüyor. İşte bir bakıyor ki Simon. Aa, Simon kanlar içinde aşağıda çok inmezmiş. Çok sık inmezmiş. İniyor. Bir bakıyor. Aa, Simon kanlar içinde. Polise bu şekilde söylüyor. Glasgow'a gittiğini, bu evde önce onun evden çıktığını ve küçüklüklerinden kalma, küçükkenlerden, küçükkenken kedileri olduğu için kapıda bir kedi girişinin olduğunu, eğer çok zayıf bir insan varsa oradan girebileceğini, belki böylece Simon'ı öldürebildiğini falan söylüyor. Bir sürü bullshit sıkıyor. Bilmem ne bilmem ne. Bu vurma olayı da şey, Hannah ve Eve küçükken aynı evde yaşadıklarında bu şekilde iletişim kurarlarmış. Böyle borulara pat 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 vurarak. Neyse, devam ediyorum. Hannah bu şekilde ifade veriyor.
Bundan 3 gün sonra Hana'yı tekrar suçluyorlar. Tekrar çağırıyorlar. Hana bu sefer yine bir şeyler anlatıyor. Bu sırada yine bir sürü bilgi veriyor geçmişe dair, ona dair, buna dair. Sonra bir ara şey diyor. Küçükken konserlere kaçardım diyor. En yakın arkadaşım Eve'le diye bahsediyor. Bunu ağzından kaçırıyor. Eve kim diye soruyorlar. İşte küçükkenki en yakın arkadaşımdı diyor. Şöyle şöyleydi diyor. Onun hakkında birkaç detay veriyor. Sonra dedektif gittiği bir yerde şey diyor. Ah diyor, neden Eve'den bahsettin ki Hana ya? Niye Eve'den bahsettin diye kendine kızıyor. Bu da onun için. O video böyle bitiyor. Geliyoruz ayın 1'ine. Ayın 1'inde Hana'yı tekrar çağırıyorlar. Hana'yı oturtuyorlar. Yine bir şeyler konuşuyorlar. Hana yine geçmişten de ilgili bir şeyler söylüyor bilmem ne. Ama Hana yani. Yani Hana olduğunu düşündüğümüz insan. Sonra Hana'nın üstüne kahve dökülüyor yanlışlıkla. Tişörtünü başka bir tişört vermek zorunda kalıyorlar onlara. Başka bir tişört vermek zorunda kalıyor polis ona. Tişörtü giydikten sonra ah bir tane dövme fark ediyorlar. O dövmeyi henüz oraya kadar görmemiştik biz. Dövmesini soruyorlar ve anlamını anlatıp geçiyor. Evet, YouTube'dan izleyenler yine chat için özür diliyoruz. Neyse, o da size bir eğlence olsun. Siz önce beni dinleyin, sonra bir kere daha izleyip YouTube chat'i okursunuz. Dövmesi görünüyor. Hana'yı birazcık suçluyorlar, biraz sıkıştırıyorlar. Hana sinirleniyor. Ne alakası var diyor. Siz beni mi suçluyorsunuz? Kanıtınız yok ki diyor. Fuck off diyor, gidiyor. İkinci gün tekrar çağırıyorlar. Hana bu sefer bayağı kızgın. İkizin var mı diye soruyorlar Hana'ya. Hana çıldırıyor. Manyak mısınız ya diyor. Habire beni çağırıp aynı şeyleri soruyorsunuz. Yeter artık diyor. Sinirleniyor. Niye bu kadar takıksın diyor. Karın da seni mi aldattı diye böyle hani seviyesizleşiyor. Gidiyor. Ayın 3'ünde Hana geliyor. Yani Hana görünümünde bir kız geliyor ve kendinin adının Eve olduğunu söylüyor. Her şeyi baştan sona anlatmaya başlıyor. Çünkü tutuklanacağını seziyor. Hatta bu odaya tutuklayacağınız insanları mı getirirsiniz diyor ve biraz korkuyor. Her şeyi anlatmaya başlıyor. Nasıl doğduklarını, yani doğduklarına ne olduğunu, ebenin onu kaçırışını, küçüklük anlarını, gençlik hayallerini, bu prensesler konusundaki şeyleri, peri masallarına inanmalarını, bir sürü şey konuşuyor. Hatta o kadar bazen o kadar mantıksız konuşuyor ki biz şey diye düşündük bir ara, hani acaba kişilik bozukluğunda mı diye. Belki de o bir teori, bilmiyoruz.
Bunları anlatıyor. Bir sürü şey anlatıyor. Yani not alsam ayın birinde yazdığı şeyleri. Keşke bu notları ilk baştan alsaydım da işte. Neyse. Bir sürü bir sürü şey yaşıyor. Bir sürü bir sürü şey anlatıyor. İşte bu mushroom olayını da anlatıyor. Aşağı indim. Ah bir baktım. Ah ölmüşler. Ki babam mantar uzmanıydı. Nasıl oldu bilmiyorum tarzı böyle şüpheli şüpheli konuşuyor. İşte Hannah'nın ona ihanet ettiğini, kuralları bozduğunu, işte Hannah ile Simon'ın ilk date'lerini hepsini anlatıyor. Sonlara doğru Simon'ın ölümünü de anlatıyor. Gerçekte olan şu diyor. Hannah'ydı o gece. İşte ayna almış, buna sinirlenmiş, boynunu kesmiş. Anlattım galiba. Bunu anlattım, okey. Doğruları anlatıyor Eve. Diyor ki önemli olan tek şey bebekti. Biz bunun için ve önemli olan tek şey aile diyor. Böyle zamanlarda neyin önemli olduğunu fark ediyorsunuz. Önemli olan tek şey aile diyor. Birazcık panikliyor tekrar. Ve avukat istiyorum şimdi diyor. Ve benim hani bu kadar <laughs> izleyebildiğim videoları benim teorimce burada bitiyor. Kasetler. Oyunun en sonunda bize mesaj gönderen bir insan vardı. O da bize şey diyor. Şimdi anladın mı? Annenin yaptığı şeyi neden yaptığını anladın mı şimdi diye soruyor. Biz de yes veya no diyoruz. Ben no dedim ama <laughs> ha bir de Sara diyor kıza. Bu Sara'yı da şöyle söyleyeyim. Videoların birinde Hannah diyor ki bir kızım olsaydı Sara koyacaktım ismine. Çünkü baştan da okunan, sondan okununca aynı olan kelimeler var ya, Hannah gibi, Eve gibi. Bu isimlerden nefret ettiğini söylüyor ve kızının böyle bir isme sahip olmasını istemediğini söylüyor ve ayın 30'unda bebeğim olsaydı ona Sara koyacaktım tarzı şeyler söylüyor. Buradan da anlıyoruz ki bebek doğmuş. Anagram değil, anagram başka bir şey. Anagram aynı kelimelerle farklı kelime oluşturulması. Öyle. Böyle oluyor. En son artık kim bilmiyoruz ama biri, SB denilen biri bize bak bu yüzden annen yaptığı şeyleri bu yüzden yaptı diye bize videoları izletip anlatmış oluyor. Bir kız annesinin cinayet işlemesini bu şekilde, işledikleri cinayeti hatta bu şekilde öğreniyor. Ayrıca teyzesi de falan. Bence çok güzel bir oyundu. Bu açıklamamı dinlediğiniz için teşekkür ederim.